Bu görüntüler İngiltere'nin başkenti Londra'da İngilizlerin dünyaca ünlü bir zincir süpermarketinin raflarında kaydedildi. Raflar yarı yarıya boşalmış durumda. E, bu salgın sürecinde dünyada birçok e, markette görülen bir manzaraydı. Salgın nedeniyle insanlar marketlere akın ediyorlardı ve raflar bir anda boşalıyordu. E, ürün bulmakta sorun yaşıyordu insanlar. Londra'daki bu manzaranın sebebi salgın değil. Salgın nedeniyle marketlere akın edilmiş de değil. Ya da herhangi bir nedenle marketlere akın edilip de e, raflar talan edilmiş değil. Bunun sebebi şu: enerji krizi var. Enerji olmayınca üretim durmuş durumda. Ürün stokları da eriyince marketlerde, pazarlarda raflar boşalmış oluyor. İngiltere'deki bu vatandaşı, İngiliz vatandaşını ürküten, korkutan tablonun sebebi bu. Bu sebebi biraz daha açalım. Nedir marketlerin raflarının boşalmasını e, gerektiren sebep? Elektrik e, kesintileri, elektrik krizi, elektrik üretiminin yavaşlaması, pahalı elektrik. Bunun da sebebi şu: doğalgaz. Avrupa doğalgaz tedarik etmekte zorlanıyor. Çünkü doğalgaz fiyatları inanılmaz derecede zamlanmış durumda Avrupa genelinde. İngiltere'de e, ve diğer birçok ülkede durum aynı. Doğalgazın megawatt saat başı ücreti yetmiş euroyu aşmış durumda. Yani yüzde yetmiş oranında zam var. Avrupa'nın genelinde doğalgaz yüzde yetmiş oranında zamlanmış. Doğalgaz zamlanınca elektrik üretimi de doğal olarak zamlanmış durumda ve pahalı doğalgaz, pahalı elektrik üretimi frenliyor. Üretim olmayınca da marketler boşalıyor. Marketlerin rafları boşalınca da İngiliz vatandaşlar paniğe kapılıyor. Acaba yetmişlere mi dönüyoruz diye kendi kendilerine soruyorlar. Çünkü bin dokuz yüz yetmişli yıllarda benzer manzara yaşanmıştı İngiltere'de ve Avrupa'nın birçok ülkesinde enerji krizi patlak vermişti. Elektrik kesintileri yaşanmıştı. Elektrik kesintileri olunca da hayat durma noktasına gelmişti. Şu anda pahalı doğalgaz sebebiyle elektrik üretimi zayıflıyor. Elektrik üretimi de piyasaya, pazara, markete, yani direkt vatandaşa yansıyor. Böyle bir korkutucu tablo ortaya çıkıyor. Peki doğalgaz fiyatları neden bu kadar zamlandı? Salgın sürecinde depolanan doğalgaz vardı ve aşırı bir tüketim oldu. Aşırı tüketimin ardından Rusya kaynaklı bir kriz diyebiliriz. Şu an Avrupa'nın yaşadığı bu e, aşırı, aşırı derecede pahalı olan e, doğalgaz fiyatları için. Çünkü Rusya'dan geliyor doğalgaz sadece. Rusya'da ne yaptı? Ukrayna üzerinden, yani o Avrupa ile Rusya arasında bir krize neden olan ülke, Ukrayna üzerinden doğalgaz gönderiyordu Ruslar. Ukrayna üzerinden gönderdiği gazı kıstı.
Göndermeye devam ediyor ama azalttı gazın miktarını. Bu doğalgaz azalınca, yani getirilen, transfer edilen doğalgaz azalınca maliyet de artıyor, fiyatlar yükselmiş oluyor. Kuzey Akım iki projesi var. Rusya'nın bir diğer projesi, Almanya ile anlaşmışlardı. Bu da Avrupa ile e, Amerika'nın arasını, Biden yönetiminin arasını çok ciddi şekilde bozmuştu. Kuzey Akım iki projesi Rusya'dan gelecek olan doğalgaz için ikinci bir transfer hattıydı. Orayla ilgili de soru işaretleri henüz aşılmış değil. Dolayısıyla Rusya kaynaklı bir enerji krizi patlak vermiş durumda Avrupa'nın genelinde. Rusya kaynaklı diyoruz, başka kaynaklı olması da beklenemez. Çünkü Avrupa'nın doğalgaz için tek tedarik merkezi Rusya. Böyle bir sıkıntısı var Avrupa'nın ve bu sıkıntı da şu an için sokağa yansımış durumda. İngiliz gazeteleri bununla ilgili haberler yapıyor, manşetler atıyor. Özellikle bu boş e, rafları olan marketlerin görüntüleri ve fotoğrafları e, ciddi anlamda e, vatandaşları paniğe e, sürüklüyor. Bu sıkıntı var. Bu sıkıntı nasıl aşılır? Kış geliyor. Kışın e, soğukta kalmayalım, donmayalım, üşümeyelim noktasında şu an bütün Avrupalılar bunu düşünüyorlar. Mutlaka aşılacaktır. Bununla ilgili bu ülkelerin enerji bakanları da çalışmalarını yapıyorlar. Aşılacaktır bu sıkıntı ama dediğimiz gibi pahalı bir şekilde doğalgaza e, ulaşabiliyorlar. E, şimdi çok aşırı derecede pahalı şekilde ulaşıyorlar Avrupalılar e, enerjiye. E, bunu nasıl aşarlar? Orası tabii ki onların kendi e, bilecekleri bir iş diyelim. Amerika'ya gidiyoruz şimdi de. Amerika'da da atlı polisler Teksas'ta, sınırda e, göçmenleri kovalıyor. Amerikan polislerini görüyoruz. Tıpkı bu Talibancılar Afganistan'da ellerinde kırbaçlarla insanları kovalıyorlar. Benzer bir durum Amerika'da da atlı polisler e, atlarının kementleriyle e, adeta onları kırbaç gibi kullanıp e, Haitili e, göçmenlere e, vuruyorlar. Atlarıyla onları püskürtüyorlar. Atlarıyla onlara e, darbe vurup onları bataklığa ya da oradaki o derelerin içerisine atıyor Amerikan atlı polisleri. üç yüz elli Haitili göçmen o noktaya gelmişler. Amerika Birleşik Devletleri'ne girmek istiyorlar. Atlı polisler onları böyle darp ederek insanlık dışı bir muameleyle sınırın karşı tarafına geri itmiş. E, bu görüntüleri izledik. Trump bu görüntüler için e, çok mesai harcamıştı. Yani e, kafese atılan çocuklar vesaire vardı. Meksika sınırından kimseyi almayacaktı, duvar örecekti ve Trump bundan dolayı suçlanıyordu. Biden yönetimi şu an Amerika'da, e, Beyaz Saray'da ve onların yaptığına baktığımız zaman da aslında e, Trump'ın politikalarından çok farklı olmadığını görüyoruz. Yani Trump da göçmenlere karşıydı. Trump onu deyince e, Trump e, insan haklarını ihlal eden bir adam olarak lanse ediliyordu. Ama aynı şekilde şu an Biden yönetiminin de Trump'ın bıraktığı yerden e, göçmen politikalarına devam ettiğini görüyoruz.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.